Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Algida ile Kazan uygulamasından puanlarımız ile internet paketi nasıl alabiliriz? Yani Algida ile Kazan'dan puanlarımız ile telefonumuza internet paketi nasıl yükleyebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben Algida ile Kazan uygulamasından telefonuma internet paketi yükleyeceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle internet paketi alabilmek için Algida ile Kazan uygulamasından hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın en aşağıda ortada ödüller seçeneğimiz var. En aşağıdan ortadaki ödüller seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada dondurmalar gözüküyor. Hemen sağ üst köşede fırsatlar seçeneğimiz var. Sağ üst köşedeki fırsatlar seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra buradan aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Bakın aşağıya indiğimizde internet paketleri gözüküyor. Mesela benim şu anda altı bin beş yüz puanım var ve yüz megabayt internet şu anda altı bin puan arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Hemen yüz megabayt internetin üzerine basıyorum. Bastıktan sonra kodu kullan yapıyorum ve buradan tamama basıyorum. Burada ise hemen kullan seçeneğine basıyoruz. Bakın arkadaşlar burada hangi telefon numarasına interneti yüklemek istiyorsak onu yazıyoruz. İster kendi numaramıza yükleriz, istersek de başkasının numarasına yükleriz. Turkcell, Vodafone, Türk Telekom fark etmiyor. Hepsine yükleyebiliyoruz. Hemen telefon numarasını buraya yazıp tamama basıyoruz. Tamama bastıktan sonra internet paketimiz yirmi dört saat içerisinde telefonumuza yükleniyor arkadaşlar. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.